Evet, ses sanatçımız ve sanat aleminin gerçekten sevilen gözde bir ismi Besni hemşerimiz Latif Doğan Besni ilçesinde hemşerilerini ziyaret ediyor, hasret gideriyor. Bu arada da arkadaşları kendilerine Besni yöresel dövmeç yemeği, yaz yemeği.
Dövmeç.
Bununla ilgili biraz bahseder misiniz? Ya da Latif Bey daha işin uzmanı. Bu Besni dövmeci ile ilgili biraz bilgi vereyim.
Şimdi yani memleketimin yemekleri çok meşhurdur. Hem Besni dövmeci, tenekesi artı tavası burada meşhurdur. Genelde fırınlarda yapılır bu. Erkeklerimiz yapar. Hiçbir bayanın eli değmez. Madeyin erkek işidir bu.
Yani bu dövmeç erkek işi bir yemek.
Tabii iyi döven adam bunu <laughs> yapar.
Yani çiğ köfte de öyle bir iş şey yani.
Onda zaten süngünün ondan dafçı. Tabii çünkü aynen.
Evet.
Dövmecimiz yani burada domates, patlıcan, biber, sarımsak ve yağla yapılır.
Sarımsak. Evet.
Kendimize has olan buradaki domatesimiz, yerli domatesimiz çıktığı zaman yapılır.
Evet. Yerli yerli olunca farklı oluyor
Patlıcan, evet, hep yerli.
Ve artı patlıcan.
o zaman. Evet.
Çok çok basit bir yemektir ama çok lezzetli bir yemektir.
Bunun dövmesi eskiden böyle dövmeç tokmakları vardı.
Evet, ağaçtan.
Ondan mı oluyor yoksa başka bir şey mi?
Ya normalde ondan oluyor da.
Aynen.
Evet.
Şimdi zırhlar çıktı artık.
Zırhla
<laughs> Aynen.
İşi
yapılıyor.
Evet. Evet, şimdi böyle bir tadına bakalım şimdi.
kolaylaştılar, zırhlar. Biz şimdi eskiden gazozun şişesiyle yapardık.
Evet. Evet, gazoz
Ha, başkan gel.
He.
şişesiyle ezildi.
Ama şimdi Zeynel abim diyor ki Adıyaman daha güzel yapıyor diyor. Ay yesin baksın Adıyaman Besni mi?
Bir bakalım yani.
Gerçi farkı yok, Adıyaman da bizim.
Bismillah.
Ama gene de Besni'ye ait maldır. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dövmeci yemede çok kalabalık olduğu zaman millet ayakta yenir.
Bandığında bunun tadı oluyor.
Bandığın zaman arkaya kaçacaksın, öbür adam da gelsin gitsin.
Evet.
Tabii.
Devam eder.
Tabii tabii.
Afiyet olsun herkese.
Elinize sağlık.
Yanında yeşil biber olmazsa olmaz.
Özellikle Besni.
Yani.